Merhaba arkadaşlar, Renkli Kepçeme hoş geldiniz. Bugün Doğanur için bir kaşıklık çok özel bir kutu hazırlayacağız. Hoş geldin Doğanur. Bir kaşık çekiyorum, bakalım neler gelecek. İlk olarak iki adet tacımız geldi. İki farklı renkte labubu mandallı taşlarımızdan ekliyorum. 2 adet memo pedimiz geldi. İki farklı modelde ekliyorum. Not tutmak şimdi daha keyifli. Bir adet Kuromi Uno oyun kartımız geldi. Her kartta ayrı bir tatlılık var. Ve şimdi de bir adet Labubu kolye setimiz geldi. Ve bir adet yumuşacık su kuşu anahtarlığımız geldi. Duanur'un çantasına çok yakışacak. Bir adet çocuk tırnak süsümüz geldi. Minik ellerde harika duracak. Bu boncuklarımız giydirme stickerlarımızı ve geçici dövmelerimizi temsil ediyor. Bir adet Labubu giydirme stickerımızdan, bir adet de Labubu geçici dövmemizden ekliyorum. Bir adet her yüzeye yapışan Labubu stickerımız geldi. Ben de kendisine bir adet peluş cüzdanımızdan, Kuromi stickerlarımızdan ve sürpriz figürümüzden hediye ediyorum. Umarım beğenirsin Doğanur. Güzel günlerde kullan. Rengarenk ürünlerle dolu bir kutu oldu. Kutumuzu özenle hazırlıyorum. Sizler de hemen siparişinizi verin. Bu tatlılıkları kaçırmayın. Hoşçakalın.